Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben ne yapıyorum? Ee, nasip olursa arkadaşlar, Abdullah yumurtalı ekmek canı çekmiş. Ben de davulda yapacağım arkadaşlar. Şöyle tepsime yağlı kağıdı koydum dibine. Şöyle arkadaşlar, iki tane de bayat ekmeğim vardı. Bir tanesini dilimledim. Bir tanesi bilem çok geli buna şimdi. Ne kadar alırsa artık arkadaşlar. Şöyle kaşar peynir rendeledim. Şuraya da bir iki dilim sucuk dilimine domates gaylesi yaptım arkadaşlar. Ee, biberim yok. Yeşil biber almış gitmiş başını. Şöyle az bir pul biber atıyorum arkadaşlar. Çünkü baharat atmam lazım. Ee, eşim köyde, o yüzden sıkıntı yok yani. Arkadaşlar buna da göz kararı süt attım. üç tane yumurta kırdım. Tuz attım içine az bir şey. Şöyle pul biber attım içine de arkadaşlar. Bakın. Abdullah da televizyonun sesini bir vermiş ki. Ay anam ay. Şöyle arkadaşlar. Toz biber atacağım içine. Az bir kekik atıyorum. Fazla atmayacağım. Arkadaşlar bakın ben ee, susam atacağım içine. Bakın. Hı. Şöyle. Nane atmıyorum arkadaşlar. Bunu nane atmıyorum içine. Abdullah. Geldin mi oğlum? Ne yaptın? Aldın mı? Tavuklar ne yaptın?
Koymadım.
Aslanı koruz. Arkadaşlar şöyle bir saniye. Ablam aradı arkadaşlar. <laughs> Kapatmak zorunda kaldım. Az sonra biraz sonra konuşuruz. Şöyle arkadaşlar iyice çırpayın.
Maydanozum varsa içine de az bir maydanoz atacağım arkadaşlar. Abdullah televizyon sesin kız. Arkadaşlar bir tutam da şöyle yani az bir şey de maydanoz doğradım içine. Bakın harcımın içine. Ben güzel oluyor arkadaşlar. Ben yapıyorum bunu böyle. Susam atmıyordum. İlk daha atıyorum susamı sizden beraber. Bakalım nasıl olacak. Şöyle iyice çırpıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar elimle ısıtırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elim temiz arkadaşlar. Şöyle ekmeklerimi böyle ıslatıyorum ben. Her yeri ıslanıyor. Güzel oluyor o zaman. Şöyle sıkıştırayım ki aralandı da. Sosum tam yetti arkadaşlar. Bakın ben maydanozları da koyacağım gene üstlerine. Bakın arkadaşlar görüntüsü bu şekilde. Şöyle. Şu bir iki tane fazla maydanozlu yaptım. Ben çok seviyorum bunu böyle. Biraz telefonda oynuyor ama elimde. Fır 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 fır. Bakın arkadaşlar böyle. Şöyle elimden parçalayayım.
Abdullah gelsene buraya oğlum. Vah vah. Benim oğlum çok yaşlanmış abileri ablaları. Tut oğlum telefonu.
Ben koyayım mı sana yardım edeyim?
Koy parçala parçala.
Bu ne?
Ekmek dedin ya. İstediğin yumurtalı ekmek. Ben de böyle tepside yapalım dedim. Tavada yapmak istemedim oğlum.
Güzel sos mu yaptın?
He.
Güzel kokuyormuş.
Kendime maydanozlu yaptım.
Hepsini o zaman sen kendine yapmışsın.
Yapıyorduk böyle oğlum. Fazla maydanoz kattım. Şu bir iki tane maydanoz fazla kattım. Şöyle arkadaşlar. Sucuğu fazla atmayalım ki. <laughs> Nuray'cım gene şimdi. <laughs> Doğru söyleyin Nuray'cım. Valla hiçbir şeye kıyısta varılmaya. Ha. Sade sucuk değil yani. Bir tek yediğimiz beyaz etti. Tavuk etiydi. O da zamlandı Türkiye'de.
Lor peynir var mı?
Lor peynir var buzlukta. Ne yapacağım?
Buzlukta mı?
He.
Bunun üstüne atardık.
Lor peynirimiz buzlukta. Şöyle domates galesi koydum arkadaşlar. Birer tane üstüne.
Gale.
Gale koydum gale. Domates de çok pahalı. Kaçtan almış babay? yirmiden almış.
yirmi lira. Şu anda otuz sekiz liramış.
Hı?
Onur da otuz sekiz liraymış.
otuz sekiz lira mı?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim kurban oldum. Allah'ım sen bizlere yardım et. Arkadaşlar şöyle kaşar atıyorum üstlerine. Hazat mı Abdullah? Sen toklu yerine şimdi kapatırsın tamam mı aşkım?
Kapatamıyorum ki onu ben. Cam mam kırıyorum. Tuğlaları düşürüyorum.
<laughs> Oğlum. Dur, dur lan. Dur lan dur lan.
Durdum.
Dur lan. Böyle arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Bakın bayat ekmeklerim de bedava gitmeye. Abdullah'ın demesi gibi beyaz peynir de asıyorduk içine. İnanır mısınız arkadaşlar? Az bir peynirim var. O yüzden atmadım yani. Beyaz peynirle de peynir de atabilirsiniz üstüne. Benim peynirim az olduğu için az attım. Yani sadece kaşar kullandım arkadaşlar. Şimdi davulumun fişini takayım ben. Ay anam bacım. Ben karanlık karanlık yerlere gidiyoruz gene arkadaşlar. Sizlerle beraber bakın. <laughs> Ay bismillahirrahmanirrahim. Abdullah. Kapat oğlum. Sağlam kapat. Bak aralara da bak. Saydın toklara. Saysaydı dışarı tok kaldıysa. Hiç belli olmaz. Telefonun yok mu yanında? Telefonu al. Belli olmaz lan. Telefonu al gel, üşenme. Bilemezsin. Belli olmaz anacığım ya. Bugün hava bulutlu arkadaşlar. Biraz yağmur da çiledi. Ah. Hmm. Abdullah. Telefon gene tutuldu anacığım. Ne yapıyorsun? Ha? Saydı mı? Kaptan boşaltma yapsa öyle ne yapıyorsun? Tamam yeter yeter lan. Çok muydu oğlum? Ha yeter yeter tamam. Aziz Allah. Akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Çok şükür Allah'ım sana bunu da bize gösterdi. Nasip etti Allah'ım. Abdullah ne yapıyorsun? Tamam mı? Güzelce kapat oğlum. Dikkatli kapat bak, tuğlaları aktarma. Tamam annem. Arkadaşlar davulumu ay sürdüm böyle şeyi koydum arkadaşlar. Bakın e, arada bir sesler böyle ay huy diyorum arkadaşlar. E, çünkü ağrım çok arkadaşlar. Böyle diz bacağımın üstüne bastığım zaman bir de şimdi acıma yapıyor arkadaşlar. O yüzden öyle au u sesleri çıkartıyorum. Yani kusura bakmayın. Ağrım çok bu ara yine. Uf. Benim telefona da Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yakmamıştı. Oo. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Bakın yumuşacık. Çok güzel arkadaşlar. Kapatacağım şimdi. Fazla kurutmayacağım. Ay. Telefonumun da şarjı bittiydi. Bir yanına şarja taktıydım arkadaşlar.
Hiç iş bitmiyor arkadaşlar ya. Bulaşık makinemi yeni çalıştırdım. Çamaşır makine çalışıyor. Ay ay Allah'ım. Böyle arkadaşlar. Bakın benim ekmek. Yumurtalı ekmeğim böyle. Davulda böyle yapıyorum arkadaşlar ben. Çok güzel oluyor. Dediğim gibi benim tepsilerim biraz sarıyor arkadaşlar. O yüzden biraz soğuduktan sonra çıkıyor arkadaşlar. Böyle değerli takipçilerim. Az yaptım. Çünkü eşim köyde. Ee, büyük olan on ikide geliyor. Kız da on bir gibi geleceğim dedi. O yüzden zaten Esma'm orada iş yerinde yiyor. Bazen de oğlum da yiyor. Bazen yemeye dışarıda yiyor işte. Geç olduğu için duramıyor. Açlığa dayanamıyor yani. Böyle işte arkadaşlar. Paşamla bugün bizim bu kadar. Fazla Abdullah'ım da fazla yani bir iki dilim yer. Esmam da işte biraz oradan börek merek bir şeyler götürüyor arkadaşlar. Az yaptım yani. Kalmasın. Telef gitmeye gelse de değerli takipçilerim. Hiçbir şey telef gidermiyoruz da. Yani şöyle bir şey, yemeğini de buralarda kedimiz köpeğimiz çok, onlara veriyoruz. Önüne veriyorsun hayvanlarıma, yazıktır yani. Sadece tavuk diye bir şey yok. Bunları ben fazla böyle bir şeyle tavuklama vermiyorum arkadaşlar. Ha veriyordum. Ee, anacığım dedi fazla verme kızım dedi. Yağ yapar da tavuklar dedi yağlanır. Zaten yumurta melay gerçi de. Fazla da vermiyorum arkadaşlar böyle bir şeyler. Ha yemek artındıkları olursa onları veriyorum. Böyle fazla kuru ekmek kırıkları falan vermiyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz değerli takipçilerim. Bu videom az oldu. Fazla da kafanızı şişirmeyin. Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat ediniz. Hoşça kalın arkadaşlar.